No prostak iş başı.
Ha gördüm gördüm gördüm. Gördün mü? Kanka örümcek ağ atıyor, dikkat et.
Dur çarpma bana.
Örümcek ağ atıyor bu. Kaç.
Evet kuru kafa. Kuru kafa.
İlk ganimetimiz.
No prostak.
Ve Eray nerede? Bunu Eray'a... Buldum beyler vallahi.
Kuru kafa. Oğlum bu ne? Hiçbir şey yok ama gelin arkamda. Hepsi de yakalandı ya.
Gerizekalı.
Burada burada.
Ben çıktım. Efendim. Bilmiyorum. 5 dolar falan.
Oyun hala ücretsiz mi?
Yok.
No prostak iş bitmiştir.
Porno.
Çek bakayım. Geri gel. Çek bakayım.
Tamam çok çektin, kapat.
Gemiye girmek üzereler. İmdat.
Kaseti buldum.
Tamam şimdi hemen geri gir.
Kapıyı açsana. Kapalıymış. Ananı sikeyim. Oğlum ödüm koptu ya. Bu arada arkamızı dön. Kanka beni yakaladı bu.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kanka.
Aa, PK kaldı, PK kaldı. Kaç.
Tele mafyası burada.
Aa, AKP'limiz, AKP'li şurada.
Ha. O zaman.
Mal bunlar mal. Beni kaybettiler amına koyayım. <laughs> Sen bu... Gel gel buradan gidek ya.
Ha dur.
Lan bu ne?
Işığa gel, ışığa ışığa, geri zekalı.
Blender kafalı var burada. Şey. Wow. Lan! <laughs>
Kanka yarrak gibi bir şey kovalıyor.
İmdat.
Tamam gitti gitti gitti.
Eray'ı kovalıyorken gel gel kız.
Arkanda. Burada.
Oğlum İtalyan mafyası değil mi lan bu?
Burada burada burada.
Çek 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 bizi çek. Evet arkadaşlar bugün İtalyan mafyası. Ananı sikeyim senin.
Arkanda arkanda. Gelme. Woo! Bu ne? Merhaba abi. Merhaba abi.
Geri zekalı.
Ata! Ananı sikeyim, bir şey geliyor.
Yukarıda bir şey var.
Yukarıda bir şey var.
İtalya.
Amına git.
<laughs>
Ananı sikeyim. Dayıyor. <laughs> Ah! Ah! Tecavüz uğruyorum. Amına koyayım.
31. Ay!
Ananı sikeyim. Aha!
PKK'lı. Lan MHP'ye dayıyorlar.
Ata gir kapıdan nereye siktir et, çıkalım. Gel.
MHP. Furkan yaşıyorsan kusura bak.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videodayız. Oğlum ayağımın altından al onu.
Ben daha Furkan.
Piç.
Furkan ben daha iyi giriş yapayım mı?
Vaa! Bak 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 bak. MHP, MHP, AKP, yeah.
Lan Furkan.
Kadarıyla.
Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Dünyanın en iyi restoranı dediler bize. Vita Mita mı neymiş bir şey çalışıyormuş burada. Sanji.
Burası arkadaşlar burası vitamin dolu bir mutfak. Haberiniz olsun yani.
Evet.
Tamam kesebilirsin.
Sikmeseler iyi. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek.
Beyler gördüğünüz ada.
Oğlum az önce atlamayın dedik amına koyayım ya. Aa orospu çocuğu beni attı.
Burada bir yerde olması lazım.
Oğlum ittirmeyin bak, videonun şeyi gidiyor, sikeceğim ha.
Burada bak, burada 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 burada. Bırak! Bırak!
Bu ne? Aaaa! Orospu!
Buraya koş, buraya koş, buraya koş.
Geliyor amına koyayım. <laughs>
Işık açma, ışık açma, ışık açma. Yavaşça gideceksin.
Eray'la bir odaya girdik.
Yavaşça çıkacaksın, tamam ben
Saklanıyoruz. İtalyan mafyası geldi amına koyayım. Sikiye be. Arkadaşlar ben götümü kurtardım. Diğeri nerede bilmiyorum şu anda. En son Eray'ın götten <laughs> yediğini sesini duymuştum. Geliyor. Götümü ateş ediyor. Götüme götüme sıkıyoruz. Götüme götüme sıkıyor. Bizimkilerin götten yediğinin seslerini duyuyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. Her an götümden MHP kan alabilir.
Adam düştü. Adam yağıyor. No Prospect ekibi gidiyoruz. No Prospect ekibi alanını intikal etti.
Oh.
Adamlar aşağı atladı.
Ha lazer.
Ben yapma yapma, atraksiyona gerek yok. Kafa var. Kuru kafa. Kuru kafa. <laughs> Bir şey fırlat, bir şey fırlat.
Adı beni.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Koş. Koş. Koş.
Yardım edin! Yardım edin! Ah! Go fuck off! Fuck off nigga! Ah! Dönüyorum. Böyle bir koşu yok. Böyle bir koşu yok. Of, No Prospect'tan tek kişi kaldım. Acilen destek intikali istiyorum. Ben buradan çıkış yapıyorum. Evet, kimse yok. Umarım hayatta kalırım. Görüşürüz Furkan. Maalesef ölmediysen.
Gerizekalıları bekliyorum gemide. Oh, ay ananı sikeyim, yakalandık.
At lan kamerayı yere. Şu anda şu AK Parti orospusunu bekliyoruz arkadaşlar. O geldiğinde başlayacağız.
Tamam, çok harcama da. Kaseti harcama. Bekleyin. Bekleyin. Koordine. Sıkıştı.
<laughs>
Artı ışık. Ben de ışık.
Burada bir şeyler var gibi duruyor.
Çek bize. Evet. No Prospect. İlk iki ganimet.
İlk Bunlar Furkan götüne soktuğumuz ilk dildolar.
Tamam. Durdurabilirsin. Evet.
Gitmek istemiyorum ama ben de bunlarla gidiyorum. Şu an değişik yerlere geldik. Burada kemikler falan var sürekli.
Evet.
Şuna değelim. Şu AK Parti içerisinde hiç değmiyorum amına koyayım ya.
Çek bunu da. Çek bunu da. No Prospect ikinci ganimet.
Çeksene bunu.
Çekiyorum, çekiyorum.
Nerede o?
Burada şu an bir şey oluyor. Ses gelip duruyor.
Kanka bunu çekmen lazım ama.
Bir şey vuruyor.
Ha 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 ha! Şu anda hey. Benim var lan. Çıkarım bu arada.
Gidek gidek gel gidek.
Evet, rahat.
Adana'ya gel gidek. İtalyan mafyası arıyoruz şu anda arkadaşlar. Eray bizi bir yerlere götürüyor ama hadi hayırlısı.
Orası boş mu? Tavana dikkat edin bu arada. Çek arkadaşlarım. Çek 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 arkadaşlar.
Yakala chat, yakala chat, yakala chat.
Lan ne hep ölüyor.
MHP'liyi anı. Kaç. Kaç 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 kaç.
Ne oldu?
Aa bana geliyor. Bana geliyor. <laughs>
Ne oldu? Ha!
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zebani sikeceğiz. Hadi bakalım. Çaylak getirdik buraya arkadaşlar. Şimdi <laughs> 3 <laughs> gerizekalı maceraları. <laughs> Yeah. Sikici tayfa. <laughs> Arkadaşlar Harun başını aldı gitti. Kayboldu Harun. CHP çık.
Aa, Harun gel bir şey yok.
Harun. Harun gel.
Bunları. Gel. Video bunları sever, kaydet bunları.
Sesin çok az geliyor.
Bak bak bak.
Oh yeah.
Bak çek bunu, çek bunu.
<laughs>
Evet. No Prospect ilk ganimetini buldu. Bunu yanımda götürmeyeceğim. O yüzden fırlattım.
Cinler bizi sikebilir.
Aa bak kemik.
Evet arkadaşlar, bir zebaninin yarrağını bulduk az önce. <laughs>
Lazer de var da burada.
Arkadaşlar tehlikeli sulardayız. Harun bir değsene bakayım, öleceğim mi?
Bence gerek yok ya.
<laughs> Arkadaşlar bir şehit verdik orada. <laughs> Vatana millete sağ olsun. Harun mafya buldum.
O ne lan?
Bunu var ya seni alınca götürüyoruz bu. Nerede? <laughs> Tipe bak. Ananı sik.